Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Videoyu izlemeden önce bir kanalımıza abone olup bir beğeni ve bir yorum yaparsanız maşallah diyerekten çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi kümesimize bazı değişiklikler yaptım ben. Buraya iki kasa koydum. Çünkü kara gümüşlere bir türlü burada yer vermiyorlardı. Bizimkiler bayağı bir hırçın olduğu için bu sebeplerden dolayı görüyorsunuz kara gümüşümüzle dişimiz maşallah buraya yumurtladı. Göy gümüşlerimiz oraya yuva yapıyorlar. Kırmızı gümüşlerimiz burayı tutmuş. Göy gümüşlerimiz buraya sahiplenmiş. Ee, kusura bakmayın, bugün yavrularımızın markalarını taktım. Dur anneciğim, dur. Dur kızım. Anneciğim dedim, pardon. Yavrularımızın markalarını taktım ben. Kusura bakmayın, onu gösteremedim. Geç kızım, hadi geç. Geç. Geç annem benim. Hı. Yat. Aferin kızıma benim. Bir maşallah derseniz arkadaşlar yavrularımıza da çok sevinirim. İki yavrumuz orada var. İspir'in yavrusunu da göstermek istiyorum sizlere. Şöyle gösterir mi acaba? Aynen. Annesi burada, yavrusu da burada. Aynı babaya benziyor. Maşallah. Sanırım bu İspir'in e, şey tek yumurtası başka yere yumurtladı sanırım. Öyle düşünüyorum, öyle tahmin ediyorum. Kanatlıydı çünkü başka yere geçiyorlardı. Çatıda bir yere yumurtlamış olabilir diye düşünüyorum. Ve balkonumuzun da görüyorsunuz arkadaşlar, komple telledim. Çünkü bıldırcınımız üç taneydi biliyorsunuz. E, iki erkekimiz vardı. iki erkek beyaz vardı. Birini maalesef buradan atmaca almış. Eşim görmüş ama yetişememiş. Maalesef bu sebeplerden dolayı da ben burayı tellemek istedim ve eşim de sürekli uçurmak istiyordu kuşları. Biraz da o nedenlerden, nedenlerden dolayı burayı telledim. Yani mesela gündelik işlere gidiyorum ben olursa. Gittiğim zaman eşim burada poşetle kuşları ürkütmeyi çok seviyor. Uçurmayı seviyor. Uçurduğu zaman da <laughs> kuşlar kümese gelmemezlik falan yapıyorlar maalesef. Çatıda hep bekliyorlar. Damcılık falan yaptıkları için ben de bu sebeplerden dolayı da aslında böyle komple yani bu tarafı telledim. Ha, buraya bir kapı yaptım. Bu kapımız sürekli açık zaten. Göy gümüşlerimiz orada maşallah. Yumurtlayacaklar inşallah onlar da. Şinasimiz de buraya geçmiş. Şinasimizin de arka poposunun oradaki tüyleri biraz kestim. Kızım sen de yenişten mi yumurtlayacaksın? Sen daha geç zamanın var.
Sanırım bu ilk yumurtayı Hatay'da yaptı. Bunları Hatay'dan almıştım ben. İkinci yumurtayı da burada ızgaranın üzerine yapmıştı. Kapalıydı. Burası kapalıydı yani. Kapalı kümes içerisindeydi. Izgaranın üzerine yapmıştı. Orada kırılmış zaten. Büyük bir ihtimal. Şimdi de erkek tekrardan yumurtaya kovalıyor. Maşallah. Bu üç yavrumuz vardı arkadaşlar elimizde baktığımız. Onlar da burada şöyle. Bunlar da artık yeme düştü. Memo da burada. Memo. Bu iki silahşör. İkisi de artık, yani üçü de artık yem de yiyor, su da içiyorlar. Yem yediklerini ve su içtiklerini gördüğüm için orayı o şekilde yaptım. Ve buraya da arkadaşlar bir, bir takım kuş yapacağız buraya. Güzel bir takım inşallah. O da sürpriz olsun. Burada da görüyorsunuz dişilerimiz mevcut burada. Fazlalık dişilerimiz. İki kırmızı güllü var. Biliyorsunuz maalesef bunların ikisi de dişi çıktı. Kanatlarını çektim. Kanatları geliyor. Burada da karakeş bir kızımız var. Kızım az yürü bakayım da. Emektar. üç senedir bende arkadaşlar. Maşallahı var kızımızın. Çok güzel yavru bakıyor. Çok güzel yavrusuna sahip çıkıyor. Ama maalesef verdiği yavrular hep dişi ya. İnşallah bu sefer farklı olacak. üç dişimiz var burada. Fazlalık. Burada da iki tane yavrulu kuşumuz vardı. Kızımız yumurtaya yatıyor. Şey pardon, yavrularına yatıyor. Burada da erkeğimiz var. Ama verdiği yavrular çok şey e, çakmaklı tarzında. İnşallah tüyden sonra değişirler. Yani burada da buraya bir takım koyacağız inşallah. Burada da bir takımımız var. Bunlar yavruyu büyütünce zaten bunları buradan alacağım. Dişileri buraya koyacağım. Yani yeri geniş olsun. Kırmızı güllülerimiz dişi olduğu için bunlara da bir tanesini Osmaniye'ye göndereceğiz. Osman Öksüz abimize inşallah sağ salim gönderirsek yerine bir erkek gönderecek Osman abimiz de bize. Burada da zaten öbür salma kafesimizin fazlalığı buradaydı. Onu da üste kattım. Sizce nasıl olmuş arkadaşlar kümesimizin dizaynı? Görüşlerinizi belirtirseniz sevinirim. Maşallah çok güzel oldu bence. Harika. İzleyebiliyoruz kuşlarımızı rahat rahat. Ve bu kanatsız ve karapal erkeğimiz var arkadaşlar, biliyorsunuz. Çok ürkek bir posta takım. Onlar da sürekli sorun yapıyorlar. Yani yavrulara falan bakmıyorlar. Şimdi bu folluğun yan tarafına buraya pür çekmişler. Buraya yuva yapmışlar. Buradan yuva tutmuşlar yani.
Buraya yumurtlayacaklar. Bu son şansları zaten. Oraya yumurtlasınlar. Yavruya yine aynı şekilde bakmazlarsa bu şekilde yine elle büyüteceğiz inşallah. Ondan sonra ayıracağım bunları. Nasıl e, takım yapmayı düşünüyorum? Şöyle sizlere izah edeyim. Şimdi şu karapalı, şu dişi ispire vuracağım inşallah. Bunlar şey yapmazsa, yavruya bakmazlarsa bu karapal erkeği bu ispire vuracağım. Bu çakmaklıyı da bu erkek ispire vuracağım. Yani ispir posta tarzı almaya çalışacağım. Aklımda öyle bir düşünce var. Yani bunların son şansları. Bunlar da zaten tek, yani iki tane yumurtlasa tek yumurtası döllü oluyor. Bu, bu sebeplerden dolayı değiştirmek istiyorum takımları. Ve buraya da bıldırcınımız yumurtlamış. Çok güzel. Maşallah. Bunu da şöyle pencerenin kenarına koyalım. Buradan alırız. Kara gümüşümüz. Girme sakın, hayır. Kızım, ikinciyi mi yumurtlayacaksın sen? Allah'ına kurbanım sen. Bakar mısınız arkadaşlar? Bir maşallah derseniz çok sevinirim. Ferah ferah mis gibi çok güzel oldu kuşlarımız. Çok güzel takılıyorlar. Bunlar yumurtaya kovalıyor. Bu da bel kırmış zaten göygümüş dişimizde. O da yumurtlayacak inşallah. Ama bu kırmızı gümüşte hala bir bel kırma falan yok. Tabii o da bir birkaç güne kadar inşallah o da yumurtlar. Dişi şinasimiz zaten aynı şekilde. Yavrularımız buraya kalkıyor, iniyor. Çok güzel. Kümesimizde son durumlar bu şekilde arkadaşlar. Yani bu güzel anları da sizlerle paylaşmak istedim. Bayrağımızı oraya taktım. İçeri tarafta zaten. Dışarıda olunca şey yapıyor. E, yukarıya çinkoya takılıyor fırtına olduğu zaman. Burayı da nasıl yaptım arkadaşlar? Şöyle söyleyeyim. Ha, burayı deldim. Matkapla. Dübel attım. Pullu vidayla teli bu şekilde vidaladım buraya. Ha, burayı da telle bağladım zaten. Ha, buradan da yabani falan kesinlikle girip çıkamaz. Çok güzel oldu. Kafamız rahat, gönlümüz rahat. Artık atmaca falan gelemiyor. Yabani gelemiyor.
Kırmızı gümüşlerimiz hemen geçti yerine. Haydi sizler de geçebilirsiniz. Haydi bakayım aslan parçaları. Üç silahşör. Bunları burada uçurmayacağız. Bunlar burada sadece yemini yesin, suyunu içsin, yatsın aşağı. Şu da dişi çıktı büyük bir ihtimal ama inşallah erkek olur. Bakalım. Dişi erkek konusunda yavrular çok yanıltabiliyor. Yani bilgileriniz varsa, yani dişi ya da erkek olduğuna dair bilginiz varsa bizle paylaşırsanız sevinirim bu kuşumuzu. Kara kanat posta gibi. Keşbir ama annesi babası. Bu videomuz da bu şekilde oldu arkadaşlar. Kanalımıza abone olup beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bir dahaki videolarımızda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Öndeki videolarımızda görüşmek ümidiyle. Bunlar boşta dişilerimiz.